Ama ya benimki soğuk değildi. Benimki soğuk değil. Ya anne buz gibi su attılar ya. Ya anne niye soğuk su veriyorsun?
Allah Allah kızlar bak bak bak. Kızı öldürücüler ellerinden getirdi.
Kesin diyorsun.
Anne anne. Aha gözü çıktı. Kız seni sildiğimi kuruttum beni yeri. Kız dedik dışarıda. Allah cezanı. Uğraşma. Dışarı.
Anne benim elime döktüler.
Hortumu çeker.
Ben de
Aha oğlanın silahını kıracaksın.
Kıramadım.
Aman.
Al tak.
Ne? Ne kız?
Bak.
Aldı.
Bu dolabı çeker
Lan Mehmet'im bak kırılır.
Dur elimi sıkayım dur.
Ya benim yok. Ya. Allah verdi suyu. Ya. Şu an burada benim üstüme oynanıyor. Ya. Ama benim suyum bitti. Terliğim yok, gidemiyorum oraya, gel. Suyum bitti hakikaten. Anne böcek var. Burada böcek var. Anne şunun içine su koysana. Ya. Aa, ya. Çekil bakayım. Ya ama seninki soğuk su. Su yok ki. Ya ama bu gitmiyor ya. Bu da gitmiyor. Oğlum. Gel. Su koyalım. Dur dur Allah'ını seversen. Ayıp oluyor yalnız.
Bana ne? Aa kapı çıktı kapı kapı. Kapı çıktı kız.
Teyzem temizleyecek valla, benim değil. Abi ben, ben ne alaka? Soğuk anne.
Alın bana. Alın bana.
Anne.
Hadi, hadi orada bak.
Ya anne.
Durun bana buz gibi suyu şuraya bardağa koydum hiç görmüyorlar.
Terliğimi verir misin? Biraz başka ya.
İyi oldu hı? Rahatladınız mı?
Şimdi bu adalet mi? <laughs> Buz gibi su döküldü üstüme. İki oldu bak. Ben bunu adalet olarak saymıyorum.
Orada baskına uğradım.
Duygularınızı alabilir miyim?
Ama ben sana dedim.
Duygularım darmadağın, orada yalnızdım ve bu yalnızlığı iliklerime kadar hissettim. <laughs>
Ama ben ona dedim. Bak dedim. Su savaşı yapalım dedim. Bak dedim sana pusu kurarım dedim.
Yeter hadi yeter.
Biliyor musun? Telefona bakıyordu. Annem dedi oradan yap dedi. Bak sıcak su koyuyorum ben sana. Sen bana sıcak su koyacaksın.
Oğlum benim koyacak bir şeyim yok.
Lan git. <laughs> Aa! Hayır!
Ben yaşlı bir bayan olduğum için oralara gelemiyorum.
Tamam gel, vallahi bir şey yapmayacağım. Gel anlaşmaya varalım.
Ben, ben, ben yedim. O kadar salaktım ki yedim. Vallahi. Gelmiyor üzerime katil. <laughs> Ya şu şey nerede?
Dedeleri dövecek dedeleri.
Onun aşağısıydı.